Ballı soyalı tavuk.
Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Bu tavuğu önceden marine ediyorum.
Neyle, neyin içine?
Tavuk göğüs kısmını parmak şerit halinde kesiyorum ve pekmezin içerisinde yani onu pekmezin içerisinde uzun süre bekletebilirsiniz, dipfrize atabilirsiniz, pişeceğiniz zaman çıkarabilirsiniz. O pekmez tavuğa siniyor, içine katıyor. Daha sonra yine biraz tereyağı, zeytinyağı, kırmızı biber, sarımsak. Tavuğu çok harlı bir ateşte yine kendi suyunu çekip toplayıncaya kadar iyice kavuruyorsunuz. Kavurduktan sonra biraz soya koyuyorsunuz. Soyadan sonra yer fıstığı koyuyorum. Yer fıstığından sonra da 2 kaşık bal.
Bal da koyuyorsunuz.
Evet, bal. Ben severim böyle tatlı ekşi sosları, yemekleri. Balla soya da yakışıyor birbirine. O da öyle pişiyor.
Ya biraz uzak doğu ağır sizde şeyler var değil mi?
Evet.
Uzak doğu yemeklerini seviyorsunuz galiba.
Seviyorum. Yani Çin mutfağını seviyorum. Uzak Doğu derken. O tatlar farklı.
Biraz onları da uyarlıyorsunuz burada gibi değil mi?
Biraz uyarlıyorum. Biraz.
Öyle bir hava seziyorum.